Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. 25 Eylül Perşembe günü A101 marketlerde satışa sunulacak aktüel ürünleri sizler için tanıtacağım. Gelin birlikte videoya geçelim.
YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim.
Bambu tepsili latte bardağı seti 149 TL. 280 cc borosilikat kupa 39 TL 50 kuruş. Espresso fincanı altılı 99 TL 50 kuruş. Keramika 230 cc seramik kupa 69 TL 50 kuruş. Üçü bir arada bambu kapaklı French press 700 ml 199 TL. 500 ml borosilikat sütlük 69 TL 50 kuruş. Kahve dekorlu mum 99 TL 50 kuruş. Has cevher 6 parça tencere seti 999 TL. Cam küllük 39 TL 50 kuruş. Manuel ipli doğrayıcı 700 ml 159 TL. Bambu kapaklı borosilikat yağlık 1 litre 199 TL. Silikon mutfak gereçleri 29 TL 50 kuruş. 340 ml kahve bardağı 15 TL. Borosilikat cappuccino bardağı 350 ml 69 TL 50 kuruş. 4 parça borosilikat fincan takımı 155 TL. Ayaklı kahve yanı bardağı altılı 149 TL. Kristal tepsi 45'e 31 cm 129 TL. Cam lokumluk altılı 49 TL 50 kuruş. Paşabahçe Tokyo reçellik altılı 159 TL. Paşabahçe İrem çay bardağı altılı 119 TL. Paşabahçe Luzia meşrubat bardağı altılı 219 TL. Rakle rimli su bardağı üçlü 149 TL. Rakle ayaklı meşrubat bardağı ikili 189 TL. Rakle 380 ml baskılı kupa 79 TL 50 kuruş. Lisanslı tritan matara 500 ml 89 TL 50 kuruş. Lisanslı beslenme kutusu 49 TL 50 kuruş. Kilitli saklama kabı ikili 79 TL 50 kuruş. Bölmeli saklama kabı 1.2 litre 39 TL 50 kuruş. Saklama kabı seti üçlü 79 TL 50 kuruş. Saklama kabı 24 TL 50 kuruş.
Cam kavanoz 1.4 litre 69 TL 50 kuruş. Kristal baharatlık seti altılı 149 TL. Ahşap saplı kristal sosluk seti altılı 99 TL 50 kuruş. Paşabahçe Invitation oval tabak 33 cm çapında 89 TL 50 kuruş. Jüt görünümlü natürel kilim 100'e 100 cm 439 TL. Koltuk örtüsü 170'e 210 cm 159 TL. Saçaklı banyo havlu seti 179 TL. Jüt görünümlü saçaklı kilim 80'e 200 cm 679 TL. Zorlu Tex lisanslı tek kişilik baskılı battaniye 449 TL. Kadın düğmeli pijama takımı small, medium, large, X large bedenleri mevcut 399 TL. Erkek Selanik jogger pantolon medium, large, X large bedenleri mevcut 349 TL. Çocuk Selanik jogger pantolon 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaş bedenleri mevcut 299 TL. Erkek soket çorap beşli 79 TL 50 kuruş. Erkek ve kadın spor havlu çorap üçlü 69 TL 50 kuruş. 2 katlı organizer 139 TL. Kutulu toka 79 TL 50 kuruş. Mini çöp kovası 39 TL 50 kuruş. Ayakkabı rampası 21 TL 50 kuruş. 10 metre çamaşır ipi 17 TL 50 kuruş. Çok amaçlı bölmeli düzenleyici kutu 139 TL. Cam sıvı sabunluk seti ikili 159 TL. Silikon klozet fırçası 49 TL 50 kuruş. Tuvalet kağıtlığı ve askılı banyo rafı 169 TL. Vestel Barista yarı otomatik espresso makinesi 3999 TL. Pierre Cardin elektrikli katlanabilir cezve 549 TL. Pierre Cardin çelik kettle 599 TL. English Home inox çay makinesi 2199 TL. English Home el blenderı 999 TL. English Home stand mikser 4749 TL. İtimat mini fırın 1899 TL.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.